Sen akıllı kızsın yani. Nasıl düştüm bu adama? İnsan internetten bunu nasıl güvenebilir? Ya artık insanlar internetten bulduklarıyla evleniyorlar. Benimki kadersizlik. Adamın evli olduğunu anlayamadım. Hamile kalınca foyası ortaya çıktı. E ne yapacaksın şimdi? Doğuracağım. Babası şerefsiz çıktı diye bebeğimi kıyacak değilim. Ama adam psikopat. Bebeği aldırmazsan canını okurum diye tehdit ediyor beni. Ama eğer sen yalandan bir rapor ayarlayabilirsen... Olmaz öyle şey. Ben yapamam öyle şey. Ya hemen yapamam deme. Bak senden başka gidecek kimsem yok. Yalandan bir kağıt ayarlayacaksın ya. Ben de adamın gözüne sokacağım Ahsan rapor. Bitti gitti. Kusura bakma. Bu duyulursa benim meslek hayatım biter. Fatma. Ne olursun. Bak yalvarıyorum. Bir ihtiyacınız var mı Aysel? Bak varsa lütfen çekinmeden söyle. Zaten ben bu akşam hususi olarak Veli amcaya da soracağım. Ya ev işi bitene kadar siz bizde kalsanız. Yok Salih abi. Gerek yok. Teşekkürler. Ee, Nihal arıyor. Ona da çok selam söyle. Efendim? Bütün dünya birleşmiş. Beni daha fazla nasıl zor duruma düşürürüz diye uğraşıyor Aysel. Ne oldu? Söyle söyle. Yani bir ihtiyacı olursa. Ee, bak Salih abinin de selamı var abla. Ya Salih kim şimdi Aysel? Ne diyor? O da çok selam söylüyor. <laughs> Sağ olsun. Ne oldu konuşabildin mi Fatma ablayla? Ha? Yardım edecek mi? Etmeyecek. Meslek hayatı bitermiş. Ya bu hemşire oldu diye havalara girmiş. Ya senin havan kime ya? Sen kimsin? Ben istesem hemşire olamıyor muydum? Ya abla sen kızılığı mı böyle konuştun? Böyle konuştuysan etmez tabii. Birazcık geri adım atsana. Baksana köşeye sıkıştık. Tamam arayacağım ben seni tamam. Oho Aysel Hanım. Biraz bekle. Konuş be, şaka yapıyorum. <laughs> Ama bitirince bir odama gelsene şu programın üzerinden geçelim. Ha tabii. Tamam hadi kolay gelsin. Buradayım. Kızım dilenci gibi dil döktüm ya. Annem görse utanır o derece yani. Hala lisedeki çocuğun kinini güdüyor bana. Ya senin sevgilin bana aşık olmuşsa ben ne yapayım? <laughs> Abla ne yapıp et ikna et şu kızı tamam mı? Tamam, hiç umudum yok ama deneyeceğim. Hadi güveniyorum ben sana, hadi abla. Allah aşkına yap? Yani ısrar etme artık. Fatma, Fatma. Fatma ne olursun Ne yani, hani, ne yapıyorsun? Tamam, tamam gel de otur öyle bir, otur. Lütfen. Tamam. Fatma. Fatma ne olursun bak ayaklarına kapandım. Beni öldür. Ama raporu vermeden gönderme ne olursun Fatma. Olur. Tamam. Ben sana düzmece cevap vereceğim. Tamam mı? Git adama göster ama sonra yırtıp at tamam Tamam tamam. Bak burada benim de hayatım söz konusu. Bu bir duyulursa ben biterim. Tamam mı? Anlaştık mı? Anlaştık, anlaştık, canım arkadaşım. Canım arkadaşım. Alo, ne oldu? İşlem tamam, Fatma ayarlıyor raporu. Ciddi misin? Ciddiyim kızım, ayaklarına kapandım resmen. Oh, iyi iyi, çok güzel, çok iyi. Ama ben bunu unutmayacağım, bunun acısını çıkartacağım ondan. Neyin acısını çıkaracaksın ya? Kız sana yardım etmiş. Ne yardımı be? Bu kadar küçültmek zorunda mıydı beni? Ben iyiliğinden çok bunu hatırlayacağım. Ya abla, bu hamilelik hormonları seni iyice dengesiz yaptı ya. Bu dediklerini ciddiye almayacağım. Şu rapor işi halloldu ya. Oh, çok sevindim. Çok iyi oldu. <laughs> hadi. Ne oluyor? Peki, hey, Hadi sağ olun. Ellerinize sağlık. Senin ellerine sağlık Veli abi. Güle güle kullanın. Sağ olasın. Eksik olmayın. Kolay gelsin. Elinize sağlık. Sağ ol. Sağ ol, sağ ol, sağ ol İsmail. Ha, e, oh! Sağ ol. Fındık, kızım, hanım. Vallahi bulacağım diye o kadar uğraştım ki Veli, canım çıktı. Park park, sokak sokak gezdim. Ya Berim, vallahi ne diyeceğim... sarılacağım sana, gel. Ay Berin'im benim. Kıyafeti mi bil ha? Biliyorum, biliyorum. Berin Hanım, benim işim bitti, ben gidiyorum. Dediğim gibi sildin mi her yeri? Bak, beyaz eldiven testi yapacağım ha. Şaka şaka, kız nefise miyim ben? Hadi git, eline sağlık. İnsan bir gülü gülü kirletin der, suratsız. Ay şunu attıramadım bir işten. Kurban olurum sana, kurban olurum. Ay Veli, yemin ver. Rezidansta da bu camların aynını mı takıyorsunuz? E, aynısı işte. Allah! Enişte sana kahveyle sandviç getirdim. Sağ ol Bebekçik, sağ. bebekçik sen nerelerdeydin bizi çok korkuttun. <laughs> ah bebekçik ya. Ah, aman, aman, aman. Ah, ah, ah. Nerelerdeydin sen fındık, üzdün bizi öldük meraktan aşk olsun. Teyzem buldu. <laughs> ya teyzeciğim, iyi ben de o zaman ilanı kaldırayım internetten. Ödüllü ilan koymuştum. Ödül mü? Hı. Para gibi mi? Evet evet, buna da beş bin lira verecektim. E ee, teyzem bulmuş madem o zaman ona vereyim. <laughs> ya teyzeciğim ya senin şakalarım beni öldürecek. E ee, mama kabı nerede bunun enişte? Ölmüştür açlıktan. Kulübesini... Dur dur. Sen bulamazsın, ben hallederim. Ee, tamam, geliyorum ben de. Ah teyzeciğim. Haydi gel bakalım. Meze götür. Okusun hiç rahatlasın. Bebeğim öldü. Artık bizi birbirimize bağlayan bir şey kalmadı. Benden de ailemden de elini çeksin. Keşke işleri bu kadar yokuşa sürmeseydin beni Hal. Bak, olan yine sana oldu. Söylemiştim. Ben senden yanayım demiştim. Aziz Bey'in ne kadar ileri gidebileceğini hayal bile edemezsin demiştim. Bebekle birlikte benden de bir parça öldü. Bunu rapora yazmıyorlar. Sen okudun mu iyice raporu? Evet abi. Tamam, yırt at onu şimdi. Tamam mı? Yani şu işi de atlattık ha. Aynen öyle oldu abi. Ay hiç bitmeyecek sandım ya. Kızın içinden resmen canavar çıktı. <laughs> ya büyük beladan kurtulduk. Meral bir öğrense ya var ya, püü. Ya boşanır zaten de yani, şirketin de yarısını alır gider. Yok, bu ara rahat duracağım biraz. Tamam. Sabah görüşürüz. Hadi eyvallah. Görüşürüz abi.